Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Epic Games'in muhteşem cuma indirimlerindeki indirimli oyunlarına bir göz atacağız. Bu indirimde Epic Games bizlere herhangi bir ekstra indirim kuponu sunmamış. Ayrıca indirimdeki oyunların daha çok premium versiyonlarına odaklanılmış. Bu indirimlerden faydalanmak için üç Aralık'a kadar vaktimiz var. Videoya geçmeden önce ufak bir duyuru olarak video içerisine üç adet random Steam anahtarı gizledim. Ayrıca videoya yorum yapanlar arasından bir kişiye Hyperviolent isimli oyunu da hediye edeceğim. Kazanıp kazanmadığınızı bir sonraki videodan öğrenmek için bildirim zilini açabilirsiniz. Sizlerden tek ricam bu tür içeriklerin devam edebilmesi için kanala abone olmanız ve videoya beğeni atmanız. Hadi o zaman videomuza geçelim. Suicide Squad Kill the Justice League Digital Deluxe Edition. Brainiac'ın zihin kontrolünü aldığı Justice League üyelerini durdurmaya ve Metropolis isimli şehri kurtarmaya çalıştığımız bir açık dünya aksiyon oyunu. Oyun her ne kadar birçok oyuncu tarafından yerilse de belli bir kalitenin üzerinde. Ayrıca bu Digital Deluxe versiyonunda özel kostümler, kozmetikler ve bonus silahlar da bulunmakta. doksan yedi virgül kırk beş T L. The Sinking City Deluxe Edition. bin dokuz yüz yirmilerde kurgusal Oakmont şehrinde geçen Lovecraft temalı bir korku ve dedektiflik oyunu. Oyunda ana karakterimiz Dedektif Reed'in zihinsel ve fiziksel sağlığını koruyarak hem kendi geçmişimizi hem de Oakmont'taki doğaüstü olayların arkasındaki gerçeği öğrenmeye çalışıyoruz. iki yüz otuz bir T L. Chivalry iki King's Edition. Orta Çağ döneminde geçen takım tabanlı savaşlarda stratejik mücadeleler verdiğimiz ve birinci şahıs perspektifinde oynadığımız bir aksiyon oyunu. Oyunda çok oyunculu savaşlara katılarak kılıç, mızrak, yay gibi silahlarımız ile düşmanlarımızla savaşıyoruz. yirmi dört virgül yetmiş beş T L. Desperados üç Deluxe Edition. Tehlikelerle ve sürprizlerle dolu bir vahşi batı dünyası atmosferinde geçen taktiksel bir strateji macera gizlilik oyunu. Oyunda John Cooper isminde bir silahşör olarak ailemizi öldüren bir haydut çetesinin peşine düşüyoruz. seksen yedi virgül elli T L. Star Wars Jedi Fallen Order Deluxe Edition. Hayatta kalan bir Jedi Padawan olan Cal Kestis'in hikayesini konu alan bir üçüncü şahıs aksiyon macera oyunu. Oyunda Cal'ın Jedi güçlerini ve ışın kılıcını kullanarak imparatorluk güçlerine karşı mücadele ediyoruz. elli iki virgül kırk dokuz T L. Back four Blood Ultimate Edition. Back four Blood zombilerin dünyayı istila ettiği bir gelecekte geçen co-op odaklı bir oyun. Oyunda dünyayı istila eden zombilere karşı hayatta kalmaya ve çeşitli görevleri ekip arkadaşlarımızla birlikte yerine getirmeye çalışıyoruz. otuz dokuz virgül doksan T L. Gotham Knights Deluxe Edition. Nightwing, Batgirl, Red Hood ve Robin'in hikayesini anlatan bir oyun. Oyunda açık dünyada bu dört karakter arasından birini seçerek suçla mücadele ediyor, kötülüklere karşı savaşıyoruz. yüz dört virgül seksen beş T L. Alan Wake iki Deluxe Edition. on üç yılın ardından geri dönen Alan Wake ile karanlık ve doğaüstü bir hikayeyi keşfettiğimiz yepyeni bir psikolojik korku oyunu. Oyunda bir yazar olan Alan Wake'in on üç yıl boyunca hapsolduğu karanlıktan kurtulmaya çalışmasını deneyimliyor. Gerçeklik ve kurgunun iç içe geçtiği bir hikayede karanlık güçlerin sırrını ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. altı yüz otuz dokuz T L.
Ghost Runner iki Brutal Edition, Cyberpunk temalı bir dünyada geçen hızlı tempolu bir aksiyon platform oyunu. Oyunda Cybervoid'daki karanlık tehditlere karşı insanları korumak adına Gleaming adlı diktatörü parkur yeteneklerimizi kullanarak yenmeye çalışıyoruz. iki yüz doksan dokuz virgül yetmiş beş T L. Batora Lost Heaven, fiziksel ve zihinsel güçlerimizi kullanarak evreni kurtarmaya çalıştığımız R P G ve hack and slash türlerini birleştiren izometrik kamera açısına sahip bir aksiyon oyunu. Oyunda Shura adlı karakteri kontrol ederek evreni yok olmaktan kurtarmaya çalışıyoruz. elli beş virgül seksen dokuz T L. Riders Republic kaykay sürümü, geniş bir açık dünyada ekstrem sporlar yapabileceğimiz aksiyon macera türünde bir oyun. Oyunda bisiklet, kaykay, dağ kayağı, paraşütle atlama ve daha birçok ekstrem spor dalında yarışarak özgürce keşif yapıyor ve zorlu parkurlarda mücadele edebiliyoruz. Oyunun kaykay temalı bu özel sürümü ise kaykay sürme deneyimini ön plana çıkaran ek içerikler sunuyor. iki yüz kırk dokuz virgül yetmiş beş T L. Tchia Olete Edition, tropikal bir açık dünyada geçen, yüzebildiğimiz, tekneyle dolaşabildiğimiz, Tchia'nın özel yetenekleri sayesinde keşfedebildiğimiz herhangi bir hayvanı veya nesneyi kontrol edebildiğimiz özgün bir oyun. Oyunda zalim hükümdar Mavora'nın elinden Tchia'nın babasını kurtarmak için bir maceraya atılıyoruz. yüz yetmiş dört virgül elli T L. Mount and Blade iki Bannerlord Digital Deluxe Edition, büyük savaşlar, krallık yönetimi, ticaret, diplomasi ve açık dünya keşfi unsurlarını birleştiren orta çağ temalı bir aksiyon rol yapma oyunu. Oyundaki amacımız kendi karakterimizi geliştirerek bir ordu kurmak, topraklar fethetmek ve sonunda da güçlü bir imparatorluk olmak. üç yüz yirmi dokuz virgül doksan dokuz T L. Steel Rising Bastille Edition, Fransız devriminin on altıncı Louis'in mekanik ordusu tarafından bastırıldığı kurgusal bin yedi yüz seksen dokuz Paris'inde geçen Souls-like bir oyun. Oyunda devrimi kurtarmak amacıyla kralın ordusuyla savaşan gizemli otomat Aegis'ı kontrol ediyoruz. doksan beş virgül seksen T L. Crysis Remastered Trilogy, orijinal Crysis serisinin geliştirilmiş versiyonlarını içeren ve üç oyundan oluşan bir koleksiyon paketi. Crysis serisinde nanoteknolojik zırh ile donatılmış bir asker olarak dünya dışı tehditlere karşı insanlığı korumaya çalışıyoruz. kırk yedi virgül yirmi beş T L. Mafia Trilogy, Mafia Definitive Edition, Mafia iki Definitive Edition ve Mafia üç Definitive Edition oyunlarında içerisinde barındıran bir başka koleksiyon paketi. Açık dünyada geçen suç temalı bu oyunlarda mafya ilişkilerini, kişisel intikamlarını ve karakterlerimizin bu kurgusal dünyadaki yükselişlerini deneyimliyoruz. doksan üç virgül elli T L. Deus Ex Mankind Divided Digital Deluxe Edition, İnsanlar ve augmentasyonlar arasındaki ayrımcılığın arttığı distopik bir gelecekte geçen cyberpunk temalı bir aksiyon rol yapma oyunu. Serinin bu devam oyununda Adam Jensen olarak Prag'daki terörist saldırılarının arkasındaki gizemi çözmeye çalışıyoruz. elli iki virgül otuz beş T L. Punch Club iki Complete Edition. Punch Club iki, Punch Club'ın devamı niteliğinde olan zaman yönetimi ve strateji unsurlarını da içerisinde barındıran bir boksör yönetimi simülasyonu. Oyunda kendi dövüşçümüzün antrenmanlarını yöneterek dövüşlere hazırlanmasını sağlıyor. Doğru kararlar alarak onu tekrar bir şampiyon haline getirmeye çalışıyoruz. yüz yetmiş dört virgül elli T L. Control Ultimate Edition. Paranormal olaylarla dolu bir dünyada geçen bilim kurgu, psikolojik gerilim ve aksiyon unsurlarını da içeren bir macera oyunu. Oyunda Federal Kontrol Bürosu'nun yeni müdürü Jesse Faden olarak kaybolan kardeşimizi bulmaya, telekinetik yeteneklerimizi kullanarak gizemleri çözmeye çalışıyoruz. kırk bir virgül seksen T L. Lego Star Wars The Skywalker Saga Galactic Edition. dokuz ana Star Wars filminin hikayesini Lego tarzında yeniden deneyimleyebileceğimiz bir seri. Oyun aksiyon ve macera dolu bir deneyim sunarken aynı zamanda ilerlemek için çeşitli bulmacaları da çözmemiz gereken bir yapıda. Seksen dokuz virgül seksen T L. Hot Wheels Unleashed Game of the Year Edition. Hot Wheels markasına ait birbirinden farklı arabaları topladığımız ve çeşitli yarışlara katılarak mücadele edebildiğimiz bir araba yarışı oyunu. Oyunda birbirinden farklı pistlerde tek veya çok oyunculu olarak mücadele ediyor. Hız, yetenek ve stratejimizi kullanarak en iyi süreyi elde etmeye çalışıyoruz. iki yüz yirmi dört virgül seksen beş T L. Titanfall iki Ultimate Edition. Titanfall iki sürükleyici bir hikaye dışında akıcı hareket mekaniklerine sahip çok oyunculu modları da bulunan hızlı tempolu bir birinci şahıs nişancı oyunu. Oyunda bir milis askeri olan Jack Cooper olarak devasa bir savaş titanı ile işbirliği yapıyor ve Frontier galaksisini tehdit eden I M C güçlerini durdurmaya çalışıyoruz. iki yüz on beş virgül doksan dokuz T L. Sizler için hazırladığım Epic Games Muhteşem Cuma indirimlerindeki indirimli oyunlar bunlardı. Bu videomuz da bu kadar olsun. Videomu sevdiyseniz beğenmeyi, yorumlarda bulunmayı, bir sonraki videomdan haberdar olmak için de kanalıma abone olup bildirim çanını tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.